yirmi beş Ekim Salı, Halk T V nokta com nokta T R, İsmail Saymaz. Bartın'da altı savcı var, hala tek bir gözaltı yok. Bartın'da kırk bir işçinin can verdiği maden faciasının üzerinden on bir koca gün geçti. Geçtim tutuklamayı, hiçbir şüpheli gözaltına alınmadı. Oysa Soma'da faciadan beş gün sonra yirmi altı kişi evden gözaltına alındı. Soma A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan da dahil sekizi tutuklandı. Ermenek'te farksız mıydı sanki? dokuz gün sonra baskın ve gözaltılar yaşandı. Maden sahibi Saffet Uyar'ın aralarında olduğu beşi cezaevine gönderildi. Bartın'daki madenin sahibi Türkiye Taş Kömürü Kurumu olduğu, Genel Müdür Kazım Eroğlu siyaseten ya da hemşerilikten ötürü korunduğu ve bu koltukta oturtulduğu için soruşturmada bir milim ilerleme olmuyor. İşçi mezarlarında Kur'an okuyarak iktidarın sorumsuzluklarını dini istismarıyla kapatacağını sanan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, göz boyamak için altı savcı birden atadı. Sanırsınız T T K'nın altını üstüne getirecekler. Sanırsınız kimsenin gözünün yaşına bakmayacaklar. Sanırsınız şehit madencilerin ahını yerde koymayacaklar. Şu on günün sonunda ancak T T K Amasra Müessese Müdürü Cihat Özdemir'le İş Sağlığı, Güvenliği ve Eğitim Daire Başkanı Faik Ahmet Sarıalioğlu'nu adliyeye görüşmeye davet edebildiler. Bu daveti eminim Eroğlu'nun müsaadesiyle yapabilmişlerdir. Zaten T T K'cıları öyle çok tutmadılar. Görüşme dediğin on dakikacık. Altı kudretli savcımızın işleri başlarından aşkın olmalı. Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı'nın on sekiz Ekim'deki açıklamasına göre mağdur ve tanıkların ifadelerini alıyorlarmış. Dijital delillere el koymuşlar. Bir bilirkişi heyeti oluşturmuşlar. Galiba T T K'cılara asla sıra gelmeyecek. Bartın'da altı savcı geçen on günde bir şüpheliyi bile gözaltına alamadıysa kusur bulamadıklarından değil, kusurluyu soruşturacak gücü bulamadıklarından olsa gerekir. Kozlu'da iki bin on üçte sekiz işçinin öldüğü maden kazasında ölüme sebebiyet vermekten yirmi dört bin dört yüz T L para cezasına çarptırılan Kazım Eroğlu, bu sabıkasına rağmen terfi edip T T K Genel Müdürlüğü koltuğunda oturuyorken kim kime nasıl dokunabilecek? Eroğlu sekiz işçinin can verdiği gün T T K'nın Kozlu Müessese Müdürüydü. İki bilirkişi raporuna göre T T K, ani gaz, kömür ve kaya püskürmesi ve metan gazı tehlikesine rağmen ocağı uzmanlığı bulunmayan taşeron şirkete verdi. Taşeron sondaj kuralını ihlal etti. Sondajda göçükler olduğu halde degaj tehlikesi fark edilmedi. T T K'nın denetim ekibi riski algılayacak birikimde değildi. İş güvenlik uzmanı yoktu. İş durdurma yetkisi kullanılmadı. Para cezalarıyla yetinildi. Yasaklı olmasına rağmen gecikmeli kapsül patlatıldı. Üstelik bu mesai saatinde yapıldı. Gaz ölçer eskiydi. Barutla ateşleme sırasında işçiler iki yüz metre uzakta olmalıyken doksan beş metre içeride durdu.
İddianameden: Ateşleme mahalli iki yüz metrede olsa, ateşleme sırasında işçiler korunuyor olsalar ölen olmayacaktı. Zonguldak birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde on sanıklı dava açıldı. üç yetkiliye taksirle ölüme ve yaralanmaya sebebiyet vermekten sekizer yıl dörder ay, Eroğlu'yla bir sanığa dörder yıl ceza verildi. Cezası yirmi dört bin üç yüz lira paraya çevrilen Eroğlu, görevden el çektirilmesi gerekirken terfi ettirildi. O gün T T K Yönetim Kurulu başkanları ve yöneticileri kusurlu bulundu. Bilirkişi raporundan. T T K'nın uzmanlık alanında olan işi teknolojik olarak yenilik getirmeyen bir yüklenici firmaya vermiş olması, yüklenici firma ve T T K arasında iki başlılık meydana getiren hatalı bir sistem kurulması, kömür damarlarının gaz içerikleriyle degaja yatkınlıklarına ilişkin yüklenici firmaya yeterli bilgi verilmemesi. Başsavcılık soruşturma açmak için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan izin istedi. İzin verilmedi. Avukat Murat Kemal Gündüz Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. A Y M iki bin on sekizde yaşam hakkının usulen ihlal edildiğine ve ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması için yeniden yargılama yapılması gerektiğine karar verdi. Alınan bu karardan dört yıl sonra emekli T T K Genel Müdürleri Burhan İnan ve Rıfat Dağdelen'e, emekli Genel Müdür Yardımcıları Mustafa Şimşek ve Çetin Onur'a, emekli Yönetim Kurulu üyeleri Mahmut Yılmaz ve Mehmet Açıkel'e Zonguldak üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görevini kötüye kullanmak ve taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olmaktan dava açıldı. Sanıklar kazanın öngörülemeyen bir sebepten kaynaklandığını ve bilirkişi raporunda bu durumun kaçınılmazlık olarak değerlendirildiğini savunuyor. Ancak iddianamede Yargıtay'a göre kaçınılmazlık olgusunun iş mevzuatı ve teknolojisinin öngördüğü tüm önlemlerin alınmasına rağmen iş kazasının gerçekleşmesi halinde kabul edileceği belirtiliyor. Kozlu'da ise iş mevzuatı ve teknolojisinin öngördüğü tüm önlemlerin alınmadığı kaydediliyor. Bu davanın ilk duruşması bugün görülüyor. T T K Genel Müdürü Eroğlu, Kozlu'daki eski amirleri ve yeni dava arkadaşlarının yargılamasını takip ederse geleceği açısından yararlı olur. Türkiye yedi ay sonra sandığa gidiyor. Eğer iktidar değişirse bütün siyasi zırhlar kalkar. Nasıl Kozlu'nun T T K Genel Müdürleri, müdür yardımcıları ve yönetim kurulu üyeleri bugün emekliliklerini sürerken yargılanıyorsa, Bartın'ın failleri de kendilerini hakim karşısında bulur. Üstelik emeklilikleri beklenmeden olur her şey. yirmi beş Ekim Salı, Halk T V nokta com nokta T R, İsmail Saymaz. Bartın'da altı savcı var, hala tek bir gözaltı yok.